Ey benim yetim gönlüm, bırak gamlı düşünmeyi, sus ve sabret. Gözyaşının hesabını Rabbim sorsun, sen hakkını helal et. Unutma, senin için başkasından vazgeçen bir gün mutlaka başkası için senden vazgeçer. Seni bekleyişimin adı yok, sadece yüreğimde lal olmuş duamsın. Kusur bulmak için bakma birine, bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme, bil ki iyiler mutlaka kazanır. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atılana kadardır. Olmaz dediğin ne varsa hep olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Sıkıntı yok efendiler, dert insana yol gösterir. Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme. Gönlüm duygularını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme. Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Bunun için sevgiliye yar denilir. Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Ya al götür geri kalanımı ya da gel tamamla eksik yanımı. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki, şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Mutluluğu senle bulan senindir, ötesi misafir. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duyguları senin sesin fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Seni seveni zehir olsa yut, seni sevmeyeni bal olsa da unut. Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır.
Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. Sıkıntılar gecedir, dinlen kederlenme, sabah elbet olacaktır. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini görmez. Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak sevmeyen gitsin. Dua et Rabbim seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Her şey neye layıksa ona dönüşür. Kolun mu kırıldı, üzülme. Belki Allah sana kanat verecek. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin? Her insan bir yağmur tanesi gibidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça. Günün adamı olmaya çalışma, hakikatin adamı olmaya çalış. Çünkü gün değişir, hakikat değişmez. Üzülme, çünkü Yaradan umudunu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Misafirsin bu hanede ey gönül, umduğunla değil bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle ne üzül. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Hiçbir mal sizin değil, neyi bölüşemiyorsunuz? Hiçbir can sizin değil, niye dövüşüyorsunuz?
Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Sevdiklerinize gül verin. Gülünüz yoksa gülü verin. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinin güzelliğinden gelir. Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum zanneder. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. İyi değilim demek ne haddimize, şükürler olsun her halimize. Yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Denizin dibinde inciler, taşlar karışık bulunurlar. Övülecek şeyler de kusur ve yanlışların arasında bulunur. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Uzaklık deyip dert ettiğin nedir ki sevgili? Biz Yaradan'ı görmeden sevmedik mi? Kalp sırrına erenler neler yapar bilir misin? Kızmazlar, küsmezler, kırmazlar, kırılmazlar. Her şeyden bir güzellik bulurlar. Hiçbir şeyi insanoğlundan bilmezler, Rabbinden bilirler. Her şeyi ondan umup ondan beklerler. Ve susarlar, susarak konuşurlar. Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra diyorum söyleyince ne olacak, sus bitsin. Neden duasız bırakıyorsun dilini? Kapıyı çalmadan açılmasını bekleyenlerden misin yoksa? Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Dünyanın en güç işi bir şeyi nasıl yapılacağını bilirken, başka birinin nasıl yapamadığını ses çıkarmadan seyretmektir. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. Kötülerin övülmesi arşı titretir. Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir.
Kederi sahte olanın ağlaması gösterişli olur. Ağaç dalındayken bilmezmiş yaprağın kıymetini. Düşünce anlarmış onu ne kadar çok sevdiğini. Denizin kenarına kadar ayak izleri kalır da, denize girdikten sonra ne iz kalır ne nişan. Cibilliyetsize ilim öğretmek, eşkıyanın eline kılıç vermektir. Amaca sabırla varılır, aceleyle değil. Öfke rüzgar gibidir. Bir süre sonra diner ama birçok dal kırılmıştır bile. Her dil gönlün perdesidir. Perde kımıldadı mı sırlara ulaşılır. Nefsin istediğini yapıp da bir de inşallah demek, Allah'la alay etmektir. Kimi kandırıyorsun?